Yükleniyor yazıyor arkadaşlar. Şöyle yükleniyor arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar şöyle. Yükleniyor. Arkadaşlar yükleniyor şimdi. Şimdi yükleniyor. Yükleniyor yazıyor arkadaşlar şöyle. Yüklenecek şimdi. Arkadaşlar açıldı. Şöyle motorumuz çıktı arkadaşlar. Şöyle motorumuz çıktı. İleriye bastım arkadaşlar şöyle. İleriye bastım arkadaşlar. İleri. Yine ileriye bastım arkadaşlar. Arkadaşlar yine de lütfen bekleyin yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar motosiklet oyunu arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Öğrenmenize ve güzel öğrenmenize izin veriyor. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar nasıl güzel oynuyor. Arkadaşlar nasıl oynayamadık. Arkadaşlar şöyle. Olamaz arkadaşlar, kaza yaptık. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar kaybettik. Bunun yüzünden şöyle şimdi arkadaşlar şöyle sesini yükselteceğim arkadaşlar. Sesini yükselteceğim arkadaşlar. Sesini yükselteceğim arkadaşlar. Şöyle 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 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de yeniden oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar saat aldık. Arkadaşlar kaybettik.
Olamaz. Yine hayır'a basıyorum arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Yeniden arkadaşlar basıyorum. Arkadaşlar şimdi Tafi Reader yazıyorum arkadaşlar. Yazıyorum. Arkadaşlar kaza yaptık ya, olamaz ya. Arkadaşlar kaza yaptık. Bakın arkadaşlar gitmiyor. Düdüğü çalıyorum gitmiyor. Of arkadaşlar dikkatli oynamalıyız bu oyunu. Şimdi dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Kaybettik arkadaşlar yani. Tamam. Arkadaşlar yine başlatacağım arkadaşlar. Yine başlatacağım arkadaşlar. Başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım arkadaşlar. Şöyle başlattım arkadaşlar. Başlattım arkadaşlar. Başlattım. Arkadaşlar ya tam yanından geçecek. Gidiş yeri kaybettim. Arkadaşlar olamaz ya. Arkadaşlar Arkadaşlar kaza yaptık ya, o kadar da hızlıydık. 20 tutuyorum. 20. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Kaç saniyede açılıyor arkadaşlar? Kaç saniyede açılıyor? Freni tuttum ama fren tutmadı arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar şöyle yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım arkadaşlar. Şöyle bir değer arkadaşlar başlattım. Arkadaşlar. Olamaz ya arkadaşlar, olamaz ya. Yine kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik, kaybettik. Yükleniyor arkadaşlar. Abone olduysanız arkadaşlar ilk arabada arkadaşlar sıralı yeniden oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bak, kardeşim İbrahim o. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Başlattım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle başlatıyorum. Abone oldum. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Zamanım bitti. Süre doldu. Süre doldu. Şöyle başlattım yeniden arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle başlattım. Arkadaşlar kazanacağım. Kazanacağım ve bu videoyu. Arkadaşlar bilerek olmadı ya. Olamaz ya. Kaza yaptım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.